Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler, hayırlı sabahlar. Torunlar gelmişti. Onlarla beraber aşağı indik. Rüzgar onlara bir kokladı bakayım bunlar.
Hop.
Hayır, hayır, hayır. Bizim torunlar mı diye.
Ellemiyorum, böyle yapıyorum.
Hı hı. Şey yapmayın, kızar yoksa. Rüzgar, onlar bizim torunlar, sakın kızma, tamam mı? Tamam mı? Asya, oraya mı gitti dede?
Ne bağırıyor ki?
Bunlar kapı zili keratalar.
Ne?
Hani bakalım, hani bakalım, hani bakalım. Hani hop yap bakayım, gel hop. Gel hop. Hop. Hani gel.
Isırmıyor beni.
Gel. Evet, onları kapatalım, ne olur ne olmaz bunlar.
Tanımaya çalışıyor beni. Beni de. Abi beni de tanımaya çalışıyor.
Aa, beni tanıdı ki dedi.
Evet, sizi tanıyor, seni tanıyor zaten.
Ben
Bunları az tanıyor.
Beni?
Seni az tanıyor. Şimdi arkadaşlar şeylere bakacağız.
ben
Hayvanlara üç dört gündür videoyu çekmiştik rahatsızlıklarından dolayı. Biliyorsunuz. Dur dede, burayı kapatayım, çıkmasınlar bunlar. Size rahatsızlık vermesinler, tamam mı? Hayvanlara ilacımızı verdik. Ee, size söylediğimiz ilacı. İşte bakalım hayvanlarımız kendilerine biraz geldiler. Hep birlikte görelim. Evet, bu da yeniden vermeye başladı. Bunları daha kopartmayın, tamam mı dede? Bunlar olacaklar. Bunlar olacaklar. Sararacak.
Hı hı.
Ondan sonra koparacağız. Ay maşallah. Hep birlikte yiyeceğiz. Tamam mı?
Ama onlar her zaman yeşil oluyor.
Yeşil o, onlar olacak. Zamanı gelince olacak. Tamam mı dede?
E, dede neden öyle söyledi söyleyeyim mi?
Hı.
Biz bakkala gittik, orada yeşil bir tane mandalina vardı, o yüzden.
He, onu gördü diye mi?
Yedik. He, o şimdi şey.
Ha, onu da mandalina yeşil oluyor zannediyor. Ama değil.
O şey şimdi.
Evet, bak burada hünnap var. Bundan yiyebilirsiniz bak. Bak şundan yiyebilirsiniz. Bu artık oldu.
Ha, şimdi
Şu hünnaptan alın bakalım.
ama dikenli.
Bu beriki tarafa buradan gelin. Gel buradan beriden. Bak kırmızımsı gibi olanları, sarımtırak olanları al.
Ha, tamam.
Ha, al onu. Al.
Ya
Ver onu kardeşine verelim. Ver onu.
koparma yeşili.
Alacağım.
Ver. Ver, ver. Ver buraya ver. Asya'ya verelim onu.
Alacağım. Ben de alacağım.
Al. Sen de alacaksın. Al bakalım. Ye bakalım. Onlar oldu. Yiyebilirsiniz. Bak şu sarıları alıp yiyebilirsiniz. Tamam mı?
Yeşilleri mi?
Aha, onlar oldu dede. Tadı evet evet onlar yenir. Hayvanlarımızı hep beraber şuradan bir kontrol edelim bakalım. Evet.
Maşallah maşallah maşallah. Salgın devam ediyor demiştik öbür videoda. Eymen oradan bana bir taslan buğday getir dedem bakayım oradan. Öteye kaçalım bakayım. Kaçılın öteye bakayım. Sen de gel bakayım. Girin bakayım içeriye hepiniz. Girin bakalım içeriye gir. Gir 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 içeriye gir. Tamam.
Atıyor.
Gördünüz mü arkadaşlar? Hayvanların hepsi sağlığı, sıhhati yerine geldi. Buraya mecburiyetten kapattık bunları. Mecburiyetten kapattık. O ne dedi azıcık getirmişsin ya. Kovada yok mu?
Bitmiş.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu beyazlarda rahatsızdı, harhur gidiyordu oralarda. Hayvanlarımız artık kendine geldi. Sıkıntı yok. Ee, ilacın ismini daha önceki videoda söylemiştim. Hayvanlarınızı dediğim gibi e, yemine de koyduk. Suyuna da koymuştuk. İki tane de su oradan oraya aktardık. O ilacı zaten altı gün vereceksiniz. Sülfakor, Lovadox bir de piramisinle karıştırıp hayvanlarımız bu şekilde kendilerine geldi arkadaşlar. Ne istiyorsun dede sen? Tut tut yakala. Sen de yakala.
Değil mi?
Git yakala bakayım.
Dede bunu
Bırakın bakayım. Bırak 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 dedi. Buraya da damızlığa attığımız tavuklar, horozumuz burada. Evet, bunları buraya damızlığa attık. Öbür tavuk nerede? Neyse o da yumurtaya yattı herhalde. Evet. Bu videoyu çekmemin gayesi arkadaşlar, yani hayvanlarımızın kendilerine geldiğini gösterebilmek. Fazla uzun bir video yapmayacağız. Gördüğünüz gibi hayvanlar. Hadi çıkın bakayım. Kendilerine geldiler. Elleme dede. Elleme. Hadi dışarıya. Hadi bakayım dışarıya. Dışarıya. Hadi hep beraber dışarıya. Bak bir taneyi kaç. Aa, o dışarıdakiymiş. Kaçırdınız zannetmiştim.
geliyor.
Al bakayım arabanı dede. Al arabanı.
Evet. Senin yemeğin bitti mi? Bunun yemeği bitmiş, alerji olmuş. Onun da ilacını vereceğiz. Köpek uyuz hapı alıp ona da vereceğiz. Evet dede buyur.
Niye hiç dışarıda horoz yok?
Dışarıda orada ilaç verdim dedi onlara. Hastalanmışlardı. Kapattım. Tek tek veremeyiz. Ayrı ayrı e, vermemek için kapattık onları. Bir araya orada üç kiloya yüz ellide yarışacak bir hayvanımız tüyde. Burada beyazımız yine devam ediyor. Hepsi tüyde hayvanlarımızın. Sağlıkları, sıhhatleri maşallah iyi. Efendim dede, efendim dede, efendim. Ne istiyorsun? Ayakkabıların mı? Pislendi mi? Tamam, yıkarsın onları. Evet. Arkadaşlar başka e, şey yapmıyorum. Dediğim gibi o hayvanları ilaçları o şekilde verirseniz e, hayvanlarınız kurtulacaktır. Sen de dışarıya çık bakayım bugün. Biraz sen de gezin bakayım. Sen de gezin.
Yavrusu ölmüş.
Hmm.
Alsana onu.
Hayır hayır.
Neden?
İspençlerimiz de maşallah maşallah paça takımlarına bakın. Bunlar görsel. Hoşuma gidiyor. Maşallah hayvanlarıma.
Yumurta yok değil mi?
He dede.
Yumurta.
Yumurta yok, yumurtlamamışlar. Evet arkadaşlar. Hayvanlarınızı e, sülfakor ve Lavadox, piramisinla üçünü bir araya karıştırıp hayvanlarınıza verirseniz hayvanlarınız işte hastalıktan kurtulacaktır. Dediğim gibi ne yaptım? Hayvanları o şekilde kaç gün oldu? Öbür eski videoya bakarsanız e, salgın devam ediyor diye o videoda göreceksiniz. Yani hayvanımızın ne zaman e, kaç gün olduğunu oradan göreceksiniz. O ilacı beş altı gün vereceksiniz. Bir daha gerek kalmıyor. Bunda da harıltı hurultu çoktu. Bunu da kapalı olduğu yerde ağzına verdim. Bakın arkadaşlar bu da düzeldi maşallah. Ağır olanları ayrı kapatmıştım. O şekilde.
Evet, herkese. O limon dedi, o limon olmamış, o limon, o limon. O daha olmadı dede, olmadı. Evet, onlar limon, onlar olmadı. Hünnap yiyebilirsiniz. Bütün hobidaşlara, dostlara selam olsun. Herkese hayırlı günler. Görüşmek üzere, hoşça kalın inşallah.